Kurşunlu mu kurşunsuz mu? Ben kurşunsuzu tavsiye ederim.
Pirinç mi olsun mermer mi?
O ne lan? Pirinç mi mermer mi?
Mezar taşınız. 15 saniye önce öldünüz çünkü.
Oo, <laughs> laflara bak. Güzel ama güzel, bak bunu kullanalım, yazın bir kenara. Anahtarları alayım. Cem. Ustam kolay gelsin. Hı? Hı? Bize diyorum bir araba toplayabilir misin?
Araba? Araba toplama ne lan? Bilgisayar mı lan bu?
Ya işte toplayabilirsen parçalayabilirsin de. Biz 3 saat uğraştık anca bunu sökebildik. Bir arabanın en zayıf noktası hakikaten de torpido gözüymüş. Buyur.
Ne parçalaması lan? Lan siz ne yapıyorsunuz lan?
Vay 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 vay. Demek bizim araba buradaymış. Lan şu GPS ne güzel bir şey. Bak şıp diye bulduk arabayı, iyi mi?
Pardon, siz kimsiniz?
Aslında sigorta şirketi biz polisi ararız dedi ama biz istemedik. Ara sıra stres atmak bizim de hakkımız. Öyle değil mi?
Beyler, dik durun. Sayıca bir fazlayız, üstünlük bizde.
Bunu siz mi dövdünüz lan?
Ha, yok ustanın suratı normalde de böyle. İlk görünce biz de şaşaladık ama adamın normal hali bu.
Abi renkli gözlüğü ben döveyim. Bana rahmetli eniştemi hatırlat.
Allah rahmet eylesin. Niye ölmüştü enişten?
Ölüm nedeni şiddetli geçimsizlik abi. Benim de geçinemiyordu.
Ha.
Beyler, sağlam durun. Sayıca üstünlük bizde. Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarrağı yedik.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl da dağıldılar? Ağızda eridiler lan resmen. Kremalı mafya. Yumuşak mafya. Arkadaşlar pastanın kremalısı güzeldir. Ama mafyanın kremalısı güzel olmaz.
Renkli gözlüğü ne olur ben döveyim abi.
Adam bana taktı.
Olmaz. İlk önce ben. Senin yaşın kaç yavrum?
Kaç gösteriyorum? Bence 38.
Boyun müsait, çatılar da geniş, yaşın kurtarıyor. Yani biraz sonra burada olacak olan 18 artı her şeyi seyredebilirsin. Yırttın.
Cinsel içerikli mi, şiddet içerikli mi?
Şiddet.
Ben gideyim.
Sezai Usta.
Ben dayak atarken müzik dinlemeyi severim. Ama görüyorum ki burada öyle bir ortam yok. Değil mi?
Maalesef yok.
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır. Yeşil gözlü. Gel bakayım buraya.
Benim yarim gelişinden belli. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne.
Uyutmayacaksın yani.
Abi, dün gece rüyamda Emma Stone bana velayet davası açtı.
Kim?
Emma Stone. Hakim de bu geceye erteledi davayı. Ne yapsam ben, uyumasam mı? Yoksa hakim davaya katılmadım diye çocuğu direkt bana mı kilitler?
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ayıpçı rüyaları sen seriye mi bağladın abisi? Sen rüyanda gerçekten Emma Stone'u mu gördün lan?
Hı. Yalnız ben öyle rüyalarımda tek gecelik ilişki falan yaşamıyorum abicim.
Ciddi düşünüyorsunuz.
Aynen. Bu anlattığım mevzu da ta bir sene evveline dayanıyor. Bak dinle. Geçen gece de Jessica Alba'yla yemekteyken Emma çıkıp gelmesin mi? Bağırıyor, çağırıyor. He's your son, bu senin çocuğun. Kadın dedim sus, ne yapıyorsun lan? Ne bağırıyorsun, etraf kalabalık. Manyak mısın? Delirtme beni. Çocuğun birini de şöyle kara kuru bir şey, bir de göreceksin tipi. Ayağıyla ittiriverdi önüme. Çocuk bana ne dedi? Dedi dedi.
Dede mi dedi?
Dedi dedi.
Ne dedi?
Dedi dedi. Dedi lan dedi. Dedi, mommy, father, mother. Bana baba dedi çocuk ya.
Ne diyorsun ya?
Vallahi Jessica da kalktı gitti yazık. Gurur kırıldı kızım.
Lan sığır.
Heh.
Ne diyorsun derken, ne diyorsun saçmalama manasında dedim oğlum onu ben ya. Allah Allah ya. Ölümlü kazası olmayan arabanın kasasındakinden çok çelik döktük biz bu ranzaya. Senin yüzünden. Deprem oluyor diye korkup aşağı salona koşmuşluğum var oğlum benim. Allah aşkına bir kalk ya. Allah manyağı ya.
Bak bak hareketlere bak ya. Ömer Durak'a mı gitsem lan? Bak yat diyor bana, davam var diyorum, heyecan var diyorum. Bana kalk yat diyor ya. Dava diyor ya. Götüm açıkta mı yatsam lan? Ha? Kabus görür kurtulurum belki. Ha, Sezai abiyi göreyim ben rüyamda ya. Sezai abiyle çok lüks bir restoranda baş başa yemek yiyelim. Ay hadi inşallah.
Abisi ne Emma'ya geliyorsun, ne Jessica'ya geliyorsun. Artık bizi var lan!
Ne ya? Ana. Eskaza. Alışamadım şuna da.
Abisi ne diyeceğim?
Heh.
Yalnız öyle Jessica Lawrence'a falan denk gelirsek mutlaka abine haber et ha. Kızcağızı aç bırakmayalım.
Aa, ince espri diyorsun. Dur ben Sezai'yi düşüneyim. Cin.
Eklemedir koca konak. Ekleme aman aman.
Ne oluyor lan burada? Hilmi buna bir anlam veremedi. Romantizm adeta can çekişiyor. El ele tutuşmuşlar. Ekleyemedir. Koca kulak söylüyor. Diğeri de kendinden geçmiş ağlıyor. Bak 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 bak.
Hilmi, göründüğü gibi. Lütfen kapıyı kapat ve çık. Mabudemle beni baş başa bırak. Ağız tadıyla bir mojito içtirmedin.
Ya siz evlenmeden önce hiç kimse uyarmadı mı sizi? Hı? Hadi onlar akrabadır ses etmez. Nikah memuru ben bu nikaha kıyamam demedi mi ya? Senin çocuk bile bile lades olmuş. Bu şapkadan o tavşan çıkar ancak.
Hilmi, yapıcı oluyorsun. Kalbim kırılıyor.
Şirek ile Fiona. Biliyorum ama benim yeşil çirkin devle konuşmam lazım. Özel.
Hani bir tek ben seni öyle çağırıyordum. Özelimizi mi anlattın Hayriye?
Sana mı dedin lan Hayriye diye? Bana demiş olamaz herhalde. Büyük Hilmi'ye Hayri diyecek kadar aşk sarhoşu mu oldu bu kadın? Çok mu sezai içtin sen mabudi?
<laughs> Bebeğim, mabudem. Hadi sen eve git. Ben erken geleceğim bugün.
Aa, gene mi demedi? Bir tek Hilmi mi sabırsız lan bu konuda? Amma da tripli ha.
Anlat Hilmi.
Ben çay bahçemin peyzajı için servet harcayayım. Sahilimde yok diye karabatak getirteyim. Onlara yuva yaptırtayım. Sonra vicdansızın biri yakalayıp yesin. Kulağa nasıl geliyor acaba?
Olası gayet etli bir yaratık karabatak. Belki çirkin ama sinsi bir çekiciliği var.
Ulan her etli hayvan yenir mi lan? Karabatak bu, karabatak. Romantizmin simgesi o hayvan. Bak besin zincirinde yeri yok hayvanın yeri. Al bak, bak. Resmi yok hayvanın. Başka hayvanları bile yemiyor ama sen yemişsin.
<laughs> Allah Allah. Beni karşılaştırdığı şeylere bak. Karabatak hayvanını çiğneyebilecek diş yapısı bir tek bende var demek ki. Ya zorla insana kendini öldürtüyorsun ya. Duyan da ukala bir şey zannedecek beni. Hem senin Zelüş de az kanat kıvırmadı ha. Zelüş'e de kız.
Yemişsin lan zelişi. Nasıl kızayım? Allah'ım ya. Anam. Bir de isim mi koydun hayvana? Üstelik daha önce gidip fotoğraflarını çekmişsin. Güvenlik kamerasında iğrenç görüntülerim var. İzledim. Kiralık bir katil gibi keşif yapmışsın. Avını tanımışsın. Pusu kurmuşsun. Lan Sezai, denizde yüzen bir hayvanı nasıl yakaladın ya?
Senin Zelüş suya daldı. Ben de arkasından suya daldım. Giderken böyle boynundan yakaladım hayvanı.
Düşünsene, karabataksın, suya dalmışsın, gidiyorsun, arkana bir dönüyorsun. Sezai'ye hayvan. Hayvan ne şaşırmıştır ya. Ulan bu adam beni niye kovalıyor diye düşünmüştür. Düşmanı yok çünkü hayvanın. Hiç av olmamış ki kaçma duygusu yok hayvanda.
Tamam Hilmi tamam uzatma. Yeter. Bir daha yemeyiz karabatağını.
Ya dünyada bu cümleyi kuran ilk insan evladısın. Daha önce gerek olmadı çünkü. Ya denizin barış simgesi o hayvan. Şimdi olimpiyat meşalesini yemekten, Hiroşima barış anıtını yemekten ne farkı var? Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Adam normal bir şeymiş gibi karabatağı yedim diyor ya. Allah Allah.
Tadı aynı tavuk tadı.
Bak şimdi bak. Besin zincirine karabatağı da ekleteceğim. Bir üstüne de senin resmini ekleteceğim. Bu hayvanın düşmanı bu hayvan diyeceğim. Milli eğitimi de dağıttıracağım. Uğraşacağım, pes etmeyeceğim. Hazmedemiyorum, hazmedemiyorum. Anam, hem karayım hem etliyim. Benim de boynumu koparıp yemeden ben gideyim. Hilmi senden tırstı. Et onu!
Allah Allah. Durduk yere iştahımı açtı ya. Üsküdar sahiline mi insem ben acaba? Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.